Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün editlerimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Haydi o zaman başlayalım.
Dakika. İkinci 45
Buradan en boy oranına basın. 1.1 yani Instagram boyutuna basın. Büyütüyoruz. Sonra kırpıyoruz yani buna basın. Birazcık büyütüyoruz.
İkinci 45 dakika.
Ne kadar geri yapacaksak ayarlıyoruz. İsterseniz videonun sesini kapatabilirsiniz buradan. Şimdi kaliteyi ayarlıyoruz ayarlaya basıp. Parlaklık 2, parlak alanlar 50, kontrast tonu, doygunluk 7, keskinlik 100, geçici, -10, renk tonu 20. Şimdi izliyoruz. Ve ses ekliyoruz. Eklemek için buraya basıyoruz.
Çektin, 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana
Tam patlama yerinde değilse ayarlıyoruz.
Çektin, çektin, çektin. Sevmiyor çıktı. Çektin, çektin, çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok çektin, çektin, çektin. Çektin, çektin, çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan
Şimdi geçiş efektini ekliyoruz. Tam nerede yapacaksak.
Oğlum kız
Düzenleye basıp bölüyoruz. İki yerden de. Sonra animasyonlara basıyoruz.
Solucan deliği girişi yazıyoruz. Ben hep yazdığım için çıkık, siz arayın. Çıkmadı, siz çıkana kadar yapın, hızlıca çıkana kadar aratıyorum. Çıktı arkadaşlar, ilk baştakine nerede çıkarsa oradan basın. 0,3 ya da 2 saniye yapın.
Oğlum çıktı. Oğlum kız sevmiyor çıktı. Oğlum sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan
Olmadı.
Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu.
Buradan bölüyorum, gol sevinci çıkana kadar iki yerden de. Buradan siliyoruz.
Çektin çektin çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker.
Ses düzeyi azsa arttırabilirsiniz sese basıp.
Çektin çektin çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan.
Şimdi her yere ekliyoruz geçiş efektini. Şu artı işaretine basıp yeni video ekliyorsunuz, ekleyeceksiniz. Öbür videoya da aynısını yapıyoruz hepsine. Sonra da dışa aktara basıp dışa aktarıyorsunuz.